Arkadaşlar hepinize merhabalar. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün Valorant'a yağmacı bıçak aldım ve yağmacı Şerif ile baya güzel bir ikili oldular yani harbiden ve bıçak harbiden çok güzel ya. Gece pazarına geldi arkadaşlar. Gece pazarından aldım yani. Oynatıyor mu bilmiyorum.
Düşman yerde.
<laughs> Yani bıçak da nasıl oynatacaksa. Bu arada çok mutluyum ya.
Yerde kal.
Yağmacı bıçak çok güzel abi. Öyle böyle değil, bayağı bir efsane bir silah. Bir daha abi nedense Fade karakteriyle bayağı uyumlu olduğunu düşünüyorum şu yağmacı şeylerin ya.
Spike kuruldu. Seni bulacağım.
Baksana bıçak aha.
Biri işaretlendi.
Oğlum yukarıdakini mi vurayım aşağıdakini mi? Böyle bir şanssızlık olabilir mi? Arkadaşlar bu arada derecesizdeyim. Haberiniz olsun yani. Sıkıntı etmenize gerek yok. Şöyle atabilir miyim ya?
Neredesin?
Şerefsiz. Ama bu el acaba şey mi yapsam ben? Birine bıçak atıp atmayı denesem mi diye düşünüyorum da. Abi elime nedense şu bıçağı alasım geliyor.
Düşman savunan başlangıcında.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
C.
İndir.
Chamber 108.
Yardım. İndir.
Hadi bakayım.
Chamber low.
İyileşmem lazım ne o? Ne o can ver ne o?
İyileşmem lazım.
<laughs>
Yük kalmadı. B'de düşman var.
Oğlum Allah'ım yarabbim biz nasıl gireceğiz buraya ya? Arkadaşlar yağmacı oynatıyormuş. <laughs> Yağmacı bıçak oynatıyormuş. Arkadaşlar rahat olabilirsiniz. Derecesiz maçtayız şu anda.
Neredesin?
Söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum ama ben ne biçim yer atmış. Şuraya kurayım bombayı. VS atar mıyım acaba şuradan çıksa ya da oradan buradan çıksa. Adam şuradan bir çıksa bir headshot. Ha burada diyor. Dur. Tamam güzel. Şimdi iki tane daha alacağım şey var arkadaşlar. Yani şu anda sadece aklımda iki bir şey var. Onları da söyleyeyim size. Bir asil vandal var. Bir de yağmacı vandal var arkadaşlar. O asille yağmacı vandalı istiyorum gerçekten. Set yapmak için değil bu arada. Yağmacı set yapmak için değil. İstiyorum abi. Ben de biliyorsunuz ejder ateşi var. Şöyle gördüğünüz gibi göstereyim. Zaten Phantom'a gerek yok. Deli Pop istiyordum. Onu aldım geldi. Buna da gece pazarına denk geldi bu arada. Phantom da gece pazarına denk geldi.
Dolduruyorum.
Dur şimdi buradan bir atmayı deneyeyim. Dur şimdi şurada adam var. Aha.
A'da düşman var.
Ananı satayım, orada da adam var lan. Çık abi.
Seni bulacağım.
Allah'ım oyun dondu lan.
Yük kalmadı.
Kimse kör olmadı. Şuradakine bir ES atacağım. Bak şimdi bombayı bir kurayım. Geldim.
Uyu şimdi.
Oyun dondu lan.
Karanlık çöküyor.
Hadi eyvallah. Ben de diyorum o ne?
Biri işaretlendi.
Bak bak oyun dondu arkadaşlar. Oyun dondu.
Ayakta kalan son oyun.
Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna geldim. Sadece göstermek için zaten ekran da karardı. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.